Ee, Sevda Aslan, bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. İstanbul'da doğdum. Ee, ilkokulu Haznedar'da okudum. Ee, ortaokul ve liseyi Bakırköy İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Sonrasında ilahiyat okudum. Yüksek lisansımı da Kelam'da yaptım İstanbul Üniversitesi'nde. yirmi sekiz Şubat siyasi politik bir e, olaydı. Ama biz çok ufağız, algılayamıyoruz bunun e, siyasi ya da dini ya da politik tarafını. Sadece bir yok sayılmışlık var. Ve okulda askerler var, üniformalı adamlar var böyle. E, hiç gülmüyorlar kimseye. Korkutucu geliyor bu aynı zamanda. Bir zihniyet dönüştürme çabaları var. Ama biz onu göremiyoruz tabii ki. Yani belki bilinçli olarak, belki de bilinçsizce o derslere başımızı açıp girmeyeceğiz diye karar verdik okulun çoğunluğu olarak. Bizim sınıfımız en üst kattaydı ve orada çatıya çıkan bir demir kapı var. Kapının arkasını hiç bilmiyoruz ama hep merak ettiğimiz bir yer orası. Orayı açıp girebilir miyiz acaba falan böyle. Biraz da bizim için maceraya dönüştü bu tabii. Ee, girdik, içerisi korkunç bir yer tabii. Örümcek ağları, toz, toprak, işte eski okul eşyaları, hurdalık gibi bir yer böyle. Bir süre oraya saklandık. Ee, o okulun gergin ortamından uzaklaşıp kaçtık oraya. Oraya saklandık milli güvenlik derslerinin olduğu zamanlarda. Ve orayı biraz güzelleştirmek lazımdı. Ee, işte bir gün tuttuk böyle işte evden deterjandı, kovaydı, temizlik bezleriydi. Bir güzel temizlik yaptık. Sonra baktık duvarlar çok kötü duruyor, sırıtıyor. Bir arkadaşımız babasının iş yerinden boya getirdi, duvarlarını boyadık. Duvarları süsledik, işte resimler yaptık. Kocaman bir hoş geldin yazısı astık falan. Ee, evden annelerimizin çeyizinden işte dantel örtüler getirdik, masaya serdik falan. Çiçek gibi bir yere dönüştü orası. Bir arkadaşımızın fotoğraf makinesi vardı ki o zaman fotoğraf makinesi lüks bir şeydi. Hani burayı fotoğraflamamız lazım dedik. Çünkü böyle ekstrem bir şey yapıyoruz ee, ve bu ilk zamanlar bir sır aramızda oraya saklanıyoruz falan ama hani idareden gizli yapıyoruz bunu. Ee, dahası e, okul sürekli öğretmenler denetleniyordu derslere başı kapalı girip girmediklerine dair. E tabii e, müfettişler okula geldiği zaman haber yayılıyor. E, ders saatinde de olsa mutlaka işte öğrenciler falan ya da öğretmenler haber uçuruyor başka sınıflara. Öğretmenlerimizi alır yukarıya o çatıya çıkartırdık. Ve öğretmenlerimiz ilk orayı gördüğünde inanılmaz bir şok yaşamışlardı. Hani harika bir yer orası, çok tatlı bir yere dönüşmüş yani. Bir süre orada sakladık öğretmenleri. İlk dönem boyunca böyle devam etti. Derslerde oraya saklandık. İlk dönem e, okulun büyük bir çoğunluğu neredeyse girmedik derslere. Öğretmenler de işte teftiş edildiği dönemlerde çıktılar oraya. Ee, ikinci dönem ise e, Milli Güvenlik dersi e, baraj dersi haline getirildi ve o derse girmezseniz eğer sınıfta kalacaksınız. Hani geçer bir not almazsanız sınıfta kalacaksınız.
O süreç daha kötüydü. Şöyle ki e, pek çok arkadaşımız kendi rızasıyla ya da rızası olmadan ailesi tarafından okuldan alındı. E, ya da işte kendi rızası olmadan o derslere zorla, ailesinin zoruyla başını açıp girmek durumunda kaldılar. Yani çok sevdiğimiz arkadaşlarımız okulu bıraktı. Üniformalı askerlerle aramızdaki uçurum gitgide açıldı yani böylece. Dedik ki ne yapalım? Bir grup arkadaş saçımızı e, kazıttık. Böyle öfkeyle, sinirle derslere öyle girdik. Zaten onların yüzü asla gülmüyor, hiçbir zaman gülmüyor. Sürekli bir imalı hal falan. Onu algılamak çok zordu o küçük yaşta. Hani neden, ne yaptım ben? Yani ben şimdi bugün buradan baktığımda çok tatlı, çok güzel, ülkenin kocaman sorununa o küçücük aklımızla ufak tefek çözümler bulmaya çalışmışız. Anlamlı gerçekten, güzel. Ama bunun yanında da tabii yarattığı bir travma var, bir tahribat var. Ve o e, nefret ve düşmanlık, o ayrıştırıcılıkla inşa ediyorsunuz. O pencereden bakmaya başlıyorsunuz. İnsana, topluma, e, gelecekle ilgili tercihlerinize. E, çok sağlıksız bu. Ve yani ben onu düzeltmek için çok emek verdim sonrasında. Hayata başka bir pencereden bakmak için, içine doğduğum toplumla barışmak için, ötekiler ve bizden çıkıp da e, daha sağlıklı bir yerde durabilmek için. Velhasılı kötü günlerde iyi ki geride kaldı diyorum.